Tadic için bir sıralama yapmam gerekirse en iyi oynadığı pozisyon sol açık. Ondan sonra 10 numara, ondan sonra sağ açık. Ama hani sağ açığı çok kendisine tercih ettiğini düşünmüyorum. Tamam, Premier Lig'de çok tutunamamış, çok iyi maçlar geçirememiş olabilir ama bence Beşiktaş için, ligimiz için iyi bir stoper. Onana'yı da mesela FM'ciler çok iyi bilir. Ben de çok FM oynayan birisi olarak oyunda çok meşhurdur. Biraz sakatlık sorunu var diye biliyorum Bakambu'nun. Yani çok istikrarlı bir oyuncu değil. Şöyle söyleyeyim. Fred'e 10 milyon verilir bu arada. Yani Fred'e 10 milyon verilir.
Bence de verilir.
Fred 10 milyonluk bir oyuncu. 6.5'a alabiliyorsa Galatasaray çok iyi iş. Yani 6.5-7.5 bandı iyi transfer ama
Ara Pası'nın 6. bölümüyle sizlerleyiz. Merhaba, hoş geldin.
hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Gece programı çekiyoruz yine.
<laughs> Gece programı evet. Gece mesaisi.
Ani bir kararla. Bugün tabii ki yaz dönemine konuşulur, transfer konuşulur.
Aynen.
Transferleri konuşacağız. Kesinleşen ve kesinleşecek gözüyle baktığımız transferleri konuşacağız. Tabii ki sıcak gündem Tadic.
Tadic. Neredeyse soğudu gündem de. <laughs> Yani
Geçen hafta programda konuştuk. Beşiktaş için
biraz adı geçti. Beşiktaş'la da geçti. Sonra işte transfer döneminde böyle biraz hızlı gelişmeler olabiliyor. Biraz daha güncel devam etmeye çalışacağız. Yavaş yavaş eleme maçları da başlayacak. Maçları konuşacağımız programlar da olacak ileride. Ama her gün bir gündem oluyor tabii transfer sezonunda. Biz de takip ediyoruz. Ara sıra biraz böyle işte biriktirip öyle çekmeye çalışıyoruz programı. Tadic'le başlamak gerekirse Tadic çok üst düzey bir transfer bence.
katılıyorum.
Yani ben Beşiktaş için de iyi olacağını konuşmuştuk zaten. Tabii Beşiktaş için daha hani 10 numara pozisyonu olarak düşünmüştük. Fenerbahçe'de nerede oynayacağını açıkçası şu an kestiremiyorum. Sol tarafta Kent olduğu için Kent 11 oyuncusu olacaksa ki öyle alındı diye tahmin ediyorum. Tadic'i 10 numarada da yani Tadic için bir sıralama yapmam gerekirse en iyi oynadığı pozisyon sol açık. Ondan sonra 10 numara, ondan sonra sağ açık. Ama hani sağ açığı çok kendisine tercih ettiğini düşünmüyorum. Ama 10 numarada verimli olacaktır. Fenerbahçe'nin zaten Arda sonrası orada bir yaratıcı oyuncuya ihtiyacı vardı. Yaratıcı oyuncunun da kralı diyebiliriz herhalde yani. Neredeyse en kötü sezonu geçen sezon 11 gol 23 asistle sezon bitirmiş bir oyuncudan bahsediyoruz ve Premier Lig'de de kendini kanıtlamış. Yani o işte Sadio Mane'li, Nathan Klein'lı sağ bekte o kadroda Tadic vardı.
Jay Rodriguez'di. Şu an böyle şey yapınca aklıma geliyor Jay Rodriguez solda falan. Kadro Graziano Pelle vardı önde. Wanyama vardı, Schneiderlin vardı. Yani şimdi ilk 11 geliyor yavaş yavaş aklıma. Çok iyi kadroydu.
Southampton'ın güzel paralar kazandı.
Çok iyi Southampton kadrosuydu. Yani işte oradan zaten Mane'ler falan çıkış yaptı, satıldı. O kadronun iyi, iyi parçalarından biriydi. Ajax'ta da bazı duyuyorum Hollanda Ligi diye yani bu istatistikleri biraz hafife alınıyor ama bu da halı saha ligi değil yani Hollanda Ligi de arka arkaya 4-5 sezon boyunca bu istatistiklere çıkmak çok kolay değil. Yani bu kadar hani çift tanelerde sürekli gol ve asist yapmak kolay değil. Hollanda Ligi de olsa ki yani bizim buradan Türkiye Ligi'nden bakarak Hollanda Ligi'ni küçümsemek de çok mantıklı değil zaten. Hani biz de Premier Lig değiliz yani adam Hollanda Ligi'ni niye küçümseyelim? Hollanda Ligi'nde tabii ki biraz daha geniş alanda oynanıyor futbol. O yüzden biraz daha gol sayıları ve asist sayıları yüksek olabiliyor ofansif oyuncuların. Ama Tadic belli bir kalitesi var. Dediğim gibi bence yani hep işte o Fenerbahçelerin konuştuğu yıldız transferi mi? Evet, yıldız transferi.
Ajax'ın kaptanı yani en başında.
34 yaşında. Onunla ilgili tabii şeyler çıktı işte. Orkun Kökçü'yle kavgası çıktı. Kimisi diyor işte Serkan Akkoyun galiba anlatmıştı geçen o hikayeyi işte Eat Grass diye bir şey varmış. Hani çimleri yedirmek. Hani sen benimle baş edemezsin. İşte yerde sürünürsün gibi eat grass hani çimleri yersin gibi bir ifadesi varmış. Onu kimisi de Orkun Kökçü'nün işte oruç tutuyor. Hani sen git diz çök yemeğini ye gibi bir alay konusu yaptığını söylüyor. Hangisinin doğru olduğunu bilmiyoruz. Bir de bir kaptanlık pazubendi durumu var. Bütün Hollanda takım kaptanları takmıştı o zaman kaptanlık pazubandlarını Türkiye, Suriye deprem felaketinde. Bir tek Tadic takmayı reddetmiş. Ama işte bu tip şeylere ülke olarak çok takılıyoruz. Sonuçta adam buraya gelmeyi tercih etmiş. Şimdi Dzeko'yla işte sarılmalar. Biri Boşnak, biri Sırp filan. Bu tip şeylere çok takılmamak lazım. Üst düzey oyuncular. Ben açıkçası sevindim. Şey olarak yani futbol sever olarak bu tip oyuncuları işte yurt dışındayken izlerken keyif alıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de çok izledik yani Tadic'i, o Ajax'ın yine iyi dönemlerinde. Burada da Tadic'i izleyecek olmak büyük keyif.
Evet, ikinci transfer olan Becao ile Fenerbahçe'nin daha bugün resmileşti.
Becao da yeni açıklandı.
Evet. Ne düşünüyorsun abi?
Valla Becao'nun şöyle Fenerbahçe'nin bir lider stopere ihtiyacı vardı. Bu Djiku olabilir miydi? Djiku'da da öyle bir potansiyel var ama Becao biraz daha nasıl diyeyim Bruno Alves tarzı. Lugano'ya benzeten de var ama ben biraz daha Bruno Alves'e benzetiyorum.
Hı hı.
İşte gaddar futbolcu diyorlar ya. Belki Bruno Alves kadar Lugano kadar gaddar değil. Ama Temaslı oyunu seven bir stoper. Boyu uzun, ayakları uzun, bacakları uzun olduğu için hamlelerde çok fazla top kapma sayısı yüksek. Orada hızıyla ilgili belki bir sıkıntı olabilir ama Lugano da çok hızlı bir oyuncu değildi. İşte Bruno Alves de çok hızlı bir oyuncu değildi ama fiziki kaliteleriyle, pozisyon bilgileriyle bu açıklarını kapatıyorlardı ki Becao bence yine Lugano ile Alves'e nazaran biraz daha seri, biraz daha hızlı bir futbolcu. Hava toplarına zaten hakim. Ayakları çok üst düzey olmasa da fena değil. Udinese'de oynadı. Yani Udinese takım olarak işte buradan insanlar böyle genelde o tip takımları küçümsüyorlar ama yani Serie A'da oynamak, İtalya'da stoper olmak ve yani beğenilen bir stoper olmak kolay değil. 8.3 milyonda bir bonservis verilmiş. Bir stoper için aslında bizim ülkemizde bir stoper için yüksek bir bedel. Ama yani açıkçası ben Becao'nun 8.3 milyon euro eder mi? Gösterdiği performansla ona bakacağız ama 10 ve üzeri rakamlar konuşuluyordu. 10 ve üzeri olsaydı bence fazlaydı ama 7-8 ederi var Becao'nun.
Peki geçen sene Fenerbahçe çok sıkıntı çekti stoper hattından. Bu sene de iyi transferler yaptı oraya. Görüntü de öyle görünüyor. Salah'ı büyük ihtimalle gönderecekler Becao'nun kesinleşmesinden sonra.
Öyleymiş öyle.
Bu dönem ne düşünüyorsun abi Fener'le ilgili? Stoper hattı da sıkıntı yaşar mı yine?
Ya şimdi şöyle tabii stoper o tandem uyum meselesi. Yani şimdi Fenerbahçelerin yine klasik yazın zaten transfer dönemi Fenerbahçeliler hep mutlu geçiriyor. Sezonun başı da iyi geçiyor. Böyle bir Ekim-Kasım'a kadar takım iyi gidiyor. Ondan sonra Ocak'tan sonra düşüşler başlıyor. Kaos başlıyor. Kulüpte iki tane mağlubiyet alıyor. Taraftar şey yapıyor, protesto ediyor vesaire. Ama bu sefer işte Tadic gibi, Dzeko gibi isimler var. Kaliteli isimler. Bence Becao da belki bizim gibi derinlemesine takip etmeyenler bilmiyordur ama iyi oyuncular bunlar yani. Djiku da iyi oyuncu. Belki işte Tadic kadar, Dzeko kadar marka oyuncular değil ama daha önce Fenerbahçe'nin aldığı stoperlere bakıldığı zaman belki de en iyi stoper rotasyonunu kuracak şu anda. Yani Ali Koç dönemindeki en iyi stoper rotasyonunu kuracak şu anda Fenerbahçe. Orada tabii şu soru işareti var. Becao, Djiku, Peres. Yani ben hep Luan Peres sol ayaklı olduğu için hani sol stoper Peres kesin. Yanında işte Becao gelecek. Becao olacak diye düşünmüştüm. Ama Becao Djiku da yapabilir. Ona işte artık İsmail Kartal karar verecek.
Üçlü oynatır mı peki?
O yemez. <laughs> Oynatabilir tabii yani bir teknik adam niye oynatamasın? İsmail Kartal da oynatabilir ama zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Artık Fenerbahçe taraftarı bunu kaldıramaz.
Evet, Fenerbahçe'den konuşmuşken Fenerbahçe'den Bayern Münih'e uzanan bir yolculuk. Kim Min Jae Kesinleşti. Zaten kesindi ama resmi olarak artık Münih'te
Resmi olarak biliyorduk. 50 milyon euro hatta şeyini bile söylemişlerdi bonservisini. Ama orada da şöyle bir şey var. Mesela Fenerbahçe'nin en iyi stoper rotasyonu Ali Koç döneminde dedim bu rotasyon için ama ikili olarak da baktığımızda o zaman Kim Min Jae, Szalai, Serdar Aziz, Kim Min Jae o zaman da biraz da Kim Min Jae'nin etkisiyle tabii iyi bir rotasyon vardı. Yani rotasyon demeyelim de ikili vardı. Şu an biraz daha geniş bir havuz var. Ama Kim Min Jae yani bunlar işte futbolcu sadece kalitesiyle, yetenekleriyle bir yerlere gelmiyor. Yani Kim Min Jae Fenerbahçe'ye gelirken zaten Ali Koç da açıklamıştı bunu yani ben bir sene sonra gideceğim demiş. Sözleşmesini ona göre yaptırmış. Ve bir sene sonra en üst seviyelere çıkmıyor. Napoli'ye gidiyor. Napoli ile yani Napoli adına da inanılmaz bir şampiyonluk yaşanıyor. 33 yıl sonra yanlış hatırlamıyorsam. Orada çok önemli oyunculardan biri oluyor. Yine yanlış söyleyeyim yılın stoperi falan seçildi diye hatırlıyorum. Ondan sonra da Bayern Münih yapıyor ki Bayern Münih de bence kendisi için doğru tercih. Belki oradan ileride Real Madrid'de vesaire başka yerlere gider mi ya da Premier Lig'e gider mi bilmiyorum. City, United vesaire yapar mı bilmiyorum. Ama kendisi için de doğru bir tercih. Yani planlama yapmak da bir yetenek futbolda. Sadece sahaya çıkıp oynamakla olmuyor. Doğru planlama yapmış kendisine. Yani işte Güney Kore'den Fenerbahçe'ye, Napoli'ye resmen basamakları böyle yavaş yavaş çıktı. Hedefine ulaştı.
örnek bir kariyer.
Örnek bir kariyer ve ben Bayern Münih için de çok iyi transfer olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki de.
Yani Bayern Münih'in de işte biraz deli falan var ama biraz daha böyle çok hızlı bir stopere belki ihtiyacı vardı. Bence çok nokta atışı bir transfer Bayern Münih için de.
Lyanco, Beşiktaş.
Lyanco'yu şöyle ben şöyle söyleyeyim yani işte Becao kadar belki izlemişimdir Lyanco'yu da. Lyanco'yu FM'ciler iyi bilir. Orada meşhurdur yani iyi bir sağ stoper çünkü. Ben Şenol Güneş onu özellikle istemiş. Şenol Güneş'in de çok transferde hata yapacağını düşünmüyorum. Lyanco'da şöyle bir durum var tabii. O Southampton'daydı en son. Yani Torino'da iyi sezonlar geçirdi ama yani orada biraz kendisini gösterdi. En son Southampton'daydı. Southampton'da geçen sezon bildiğim kadarıyla Southampton da zaten çok kötü bir sezon geçirdi, küme düştü falan ama işte sağ bek oynadı, bazı maçlar oynadı, bazı maçlar oynamadı. Yani toplasanız ilk 11'de oynadığı 15 bilemediniz 20 maçı vardır. Çok böyle kötü bir kadroda dönüşümlü oynayarak bir sezon geçirdi. Orada işte Bednarek vardı, Salisu vardı. Genelde onlar oynuyordu. Bir de şimdi Kaleta Çar vardı galiba. O vardı. Bir tane şu an adı aklıma gelmeyen zor bir isimli bir oyuncu şu an hatırlayamadım. O vardı. O dönüşümde pek fazla kadroya da girdi denemez.
Dediğim gibi hani son dönemde kadroda sol stoper olarak da oynadı. Ama ben kalitesi olduğunu düşünüyorum Lyanco'nun. Yaşı da fena değil, 26 yaşında. Sağ stoper olarak bence Beşiktaş'ın açığını kapatabilecek bir stoper. Yani tamam Premier Lig'de çok tutunamamış, çok iyi maçlar geçirememiş olabilir ama bence Beşiktaş için, ligimiz için iyi bir stoper.
Şimdi iki tane Onana transferi var.
<laughs> Evet.
Önemli. Biri Manchester United'ın kalecisi olan Onana. Tarihin dördüncü en pahalı kalecisi.
Öyle olmuş.
Diğeri 23 yaşındaki Lens'ten Beşiktaş'a gelen Onana.
Jane Onana. Jane galiba. Jane Onana.
4.2 milyon bonservis bedeli.
Valla açıkçası önce kaleci Onana'dan başlayalım. Kaleci Onana ya Manchester United bence iyi transferler yapıyor. Yani Mount'u da geçen konuşmuştuk. Onana da De Gea'dan sonra alınabilecek bence en iyi kalecilerden biri. Yani Inter'de de çok iyi zaten Şampiyonlar Ligi finaline çıktılar. Çok iyi performans göstermişti. Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi bir performansı vardı Onana'nın. Yani bence çok iyi bir kaleci. Yani ayakları çok iyi mi? Fena değil. Ya çizgi kalecisi olarak bence çok iyi kaleci Onana. Yani reaksiyonları, şeyleri çok iyi. Refleksleri falan. Şimdi gözümün önüne böyle birkaç kurtarışı geliyor da Şampiyonlar Ligi'nde. Çok ekstra kurtarışları olan bir kaleci. Hatta şu anda daha üzerine koyabilecek de bir kaleci yani. Daha hani yavaş yavaş yeni oldu yani. Ajax'ta zaten kendini göstermişti. Inter'de böyle bir yavaş yavaş oldu. Artık Manchester United'da üzerine koyarsa uzun süre Manchester United kalesini koruyabilir uzun yıllar. Bence çok iyi bir kaleci. Ben beğeniyorum. Manchester United için de bence nokta atışı bir transfer oldu. Beşiktaş'ın aldığı Jean Onana'ya da gelirsek o da 23 yaşında. Yani Fransa Ligi'nden orta saha alıyorsan hiç zaten adına sanına bakmayacaksın. Fransa Ligi'nden orta saha alınır. Ama 23 yaşında Onana'yı da mesela FM'ciler çok iyi bilir. Ben de çok FM oynayan birisi olarak oyunda çok meşhurdur. Gerçekte çok izlemedim açıkçası Onana'yı. Yani biliyorum az çok 5 büyük ligi takip ettiğim için belki bir iki maçına denk gelmişimdir. Çift yönlü yani hem 6 hem 8 oynayabilen biraz daha fiziki kalitesi yüksek bir oyuncu. Ofansif pas kalitesinin çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ama Gedson'la birlikte o orta saha dinamizmini yukarı çekebilecek bir oyuncu. Ama yine söylüyorum, geçen programda da söylemiştim. Beşiktaş'ın şu an esas ihtiyacı bir 10 numara. Beşiktaş'ın direkt skor üretebilecek Aboubakar'ın arkasına bir nokta atışı bir oyuncu lazım.
Tadic olacaktı ama
İşte Tadic olsaydı mesela hani Onana, Gedson, Tadic acayip bir ekleme olurdu. Ya orada tabii yine yerli sorunu çıkıyor. Yani Beşiktaş'ın kalecisi Mert Günok.
Yani hadi diyelim ki Cenk Tosun, yani oralara da gerçi transferler yapıldı edildi ama Cenk Tosun yani orta sahada da Onana, Gedson bir de 10 numara yabancı alınacaksa yerliyi nasıl kullanacak? Açıkçası ben de merak ediyorum yani Şenol Güneş için.
Galatasaray Bakambu'yla anlaştı, anlaşacak gibi.
Evet, geliyormuş herhalde o da. Yoldaymış. Onu da konuşalım istedik. Yani Bakambu ligimizde oynadı daha önce, yıllar önce Bursaspor'da. Orada da zaten iyi istatistikler yapmıştı. Beğenilen bir oyuncuydu. Oradan işte bir ara Çin yaptı, Villarreal yaptı filan. Villarreal'de de bu arada iyi işler yaptı. Yani ben La Liga'ya gittiğinde o kadar başarılı olacağını düşünmemiştim. Orada da başarılı oldu. Bir dönem iyi istatistikler çıkardı orada da. Biraz sakatlık sorunu var diye biliyorum Bakambu'nun. Yani çok istikrarlı bir oyuncu değil. Ama Galatasaray adına geçen sefer konuşmuştuk. Yani Icardi bile daha henüz kesin değil gelip gelmeyeceği. Erden Timur hani karısının hastalığıyla ilgili şu an bir pürüzler olduğunu, onun dışında her şeyin tamam olduğunu söylüyor ama Icardi gelse dahi ona bir yedek lazım diyordum. Hani daha hazırlık maçları oynuyor Galatasaray, forveti yok filan. O yüzden Bakambu hem Icardi'yi yedekleyebilecek hem kanat rotasyonunda oynatılabilecek. Bence geniş kadro rotasyonunda iyi bekleme.
Bir de son gelişme Nevzat Dindar haberi bu. Fred'e 6,5 milyon teklif edilmiş.
Galatasaray'ın.
Evet, Fred Galatasaray'a sıcak bakıyor ama Manchester United'ın talebi 10 milyon euronun altında olmaması.
Şöyle söyleyeyim. Fred'e 10 milyon verilir bu arada. Yani Fred'e 10 milyon verilir.
Bence de verilir.
Fred 10 milyonluk bir oyuncu. 6.5'a alabiliyorsa Galatasaray çok iyi iş. Yani 6.5-7.5 bandı iyi transfer ama Torreira yanına Fred mi düşünülüyor? Yani iki tane dinamik oyuncu. Yani Fred'in de ayakları kötü değil bu arada. Yani ofansif kalitesi de var ama oraya sanki biraz daha işte Sergio Oliveira'nın iyisi. Nasıl diyeyim? Biraz daha işte Zayt'ın kalitelisi, Fenerbahçe'deki Zayt'ın kalitelisi, biraz daha ayakları iyi olan, biraz daha ön tarafa skoru bulabilecek. Mesela Sergio Oliveira da ofansif kalitesi olan bir oyuncu. Ama o da biraz ağırdı. Çok seri değildi. Daha durarak oynuyordu vesaire. Oraya biraz daha seri, daha öne giden bir oyuncu olsa aslında daha iyi gibi. Ama Fred'i de alırım yani.
Şimdi Fred'de şöyle bir şey var. Fred aslında ne tam 6 numara ne de tam 8 numara. Aslında Manchester United'da Ten Hag'ın onu gözden çıkarma sebeplerinden biri buydu.
Ne işte yerleştiremedi o.
Evet, yerleştiremedi.
Casemiro falan da gelince.
Çünkü çok atik, hızlı, refleksleri çok güçlü bir oyuncu ve hırslı da aynı zamanda ama tam olmadı Manchester United'da.
Bu arada ben Fred'in Manchester United'da böyle ara sıra kanatta oynadığı falan rotasyonları da hatırlıyorum böyle. Yani attılar arada denediler falan ama yani Fred benim için Fred ne derseniz, hangi pozisyon derseniz ben 8'e daha yakın görüyorum Fred'i. Yani böyle tek ön libero gibi, Casemiro gibi değil de daha 8, ayakları düzgün bir 8 gibi gözümde canlanıyor hep.
Evet, bence de.
Yani oyun stilini 8'e yakın buluyorum.
Evet, biraz da TFF'de fikstür, senenin fikstürü, önümüzdeki senenin fikstürü çekildi.
Çekildi. Aynı fikstür çekmelerine gerek yoktu. Geçen seneki fikstürü oynamasaydı millet.
Ve Süper Kupa tarihi daha açıklanmadı.
Ya bu Süper Kupa tarihi niye açıklanmadı bilmiyorum. Daha önce sanırım yine Ağustos'ta oynandığında ya Haziran'da falan açıklanıyordu. Şu an bir Ocak'ta oynatılma planı var diye bir şey duydum, okudum. Niye öyle bir şey yapılıyor bilmiyorum. İtalya'da yapılıyor bu ama yani geçmiş sezonun kupası olarak kabul ediliyor ya, mesela Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın aldığında 3 kupayı hani sezonu 3 kupayla tamamladı olarak bakılıyor o konuya. O zaman bir sonraki sezonun yarı döneminde Ocak'ta oynatılmasının hiçbir mantığı yok. Sezon bittiği zaman oynatılsın. Hatta sezon bitiyor, transferler yapılıyor, yeni kadrolarla oynanıyor falan. O bile böyle biraz bana şey abes geliyor ama yani Süper Kupa Ağustos ayında oynatılmalı ama şu ana kadar bugün de kaç 20 Temmuz şey olması lazım. Yani hala açıklanmadıysa demek ki herhalde biraz ocağa kayma planı ciddi gibi.
Yani aslında bu işin kuralı dünyada işte sezon başlangıcında oynanmasıdır.
Yine oynanması lazım işte.
Yani
Community Shields var şeyde İngiltere'de, Almanya'da öyle falan ama bilmiyorum. Hali biraz zaten plansız gidiyor genelde biliyorsun bizim federasyon. Açıklanması lazım.
her konuda olduğu gibi diyelim ve noktalayalım programımızı.
Noktalayalım.
Hoşça kalın.
Dikleniyor muydu? Biz geçen sefer ışığı koymayı unuttuk galiba.
Yo, vardı.
Var mı?